Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımınız bu hafta neler yaşayacağım? Aşk, para, kariyer, hava grubu burçları İkizler, Terazi ve Kova açılımlarını yapacağız. Sizin için niyet ettim. Desteği karıştırdım. Şimdi destemi 3'e bölüyorum şu şekilde. Burası İkizler, Terazi ve Kova. Şöyle kaldıralım. Bakalım. Bu hafta İkizler burçlarımız bakalım neler yaşayacaklarmış. Hemen açılımımızı yapalım. Oo, çok güzel. Direkt para olayları çıktı. Dedi ki duygusal ve parasal olaraktan dedi aklında olan bazı şeyler var dedi. Bunlar yakın bir vakitte senin için gerçekleşecek çok güzel hayırlı başlangıçlar yaşayacaksın dedi. Bunların hepsi senin için hayırlı olacak, güzel olacak. Çok güzel gelişmeler yaşayacaksın. Hiç merak etme dedi. İçinde bulunduğun mevcut konumda dedi kayıpların çok olduğu için bir ümitsizlik durumu yaşamış olabilirsin. Ama bunların hepsi geçici. Hiç merak etme canım ikizim benim. Bunların hepsini geçici bir şekilde yaşayacaksın. Sonrasında senin için çok güzel gelişmeler olacak. Hiç merak etme. Senin için hayırlı olaylar var dedi. Şansın açık, yıldızın parlak, önün aydınlık dedi. Sadece ilerlemek için içindeki güce varman lazım. Çevrenin farkındalığına varman lazım. Kendi gücüne, kuvvetinin farkına varman lazım. Sana bunları söyledi canım İkizler Burcu. Dedi ki içindeki bilgelik nasıl ilerleyeceğin dedi farkındasın. Bunun bilincindesin. Kime nasıl davranman gerektiğini de biliyorsun. Ancak işte de uygulamaya gelince dedi biraz duygusal oluyorsun. Duygusal ağırlık fazla geliyor sana dedi. Biraz daha mantığını kullanman gerekiyor dedi. Çevrendeki insanlar çünkü senin duygusal yönünü kullanmaya, sömürmeye çalışabilir. Bu konu hakkında biraz daha dikkatli olman lazım dedi. Bakalım kariyer olaylarında çok güzel kutlamaların olacak. Ancak şimdi ben yolun sonunu göremiyorum, neden adım atayım dediğiniz bazı olaylar var. Çünkü daha öncesinde çok fazla hayal kırıklığı yaşamışsınız. Denediğiniz bazı olaylar olmuş. Deneme yanılma yolu ile öğrenmeye çalışmışsınız ve bazı durumlarda kaybedişler olduğu için de bir ön yargı oluşmuş sizde. Ben yolumun sonunu görmeden adım atmak istemiyorum dediğiniz bazı olaylar gerçekleşmiş sizin için. Ancak şöyle söylemeliyim ki canlarım, o istediğiniz kalbinizden geçen arzunuz neyse ona kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kupa ikilisi aynı zamanda arzu ettiğiniz şeylere kavuşmayı da ifade eder. Bu kavuşma yakın bir vakitte gerçekleşecek. Hiç merak etme. Önünü görmeye başlayacaksın dedi. Aşk olaylarına geldiğimizde ise Aşk yönünden bazı karmaşalar yaşamışsınız canlarım. Tartışmalar olmuş, bırakıp gitmeler olmuş. Aklınızdaki kişi sizin hayalinizdeki insan olaraktan kalmış, daha ötesine geçememiş olduğunu söyledi. Bu konu hakkında da çok üzüldüğünüzü ancak bu üzüntülerin de sona ereceğini söyleyebilirim canlarım. Çünkü aşk hayatınızdaki, önceki aşk hayatınızda yaşadığınız şeyler artık geride kalacak dedi. Sen birine dedi çok fazla anlam yüklemişsin. Aklındaki kişiye kalbinden geçenler olsun, düşüncelerin olsun çok farklı farklı anlamlar yüklemişsin canım ikizlerim. Diyor ki kafandaki kişi diyor gerçek hayatta o şekilde davranmayınca sen de bir hayal kırıklığı olmuş dedi. Bakalım destemiz bize ne diyecek? Ay direkt alyans geldi. Evlilik. Canım ikizlerim, size evlilik var. <laughs> Evlilik olayları, çiçekler geldi. Bakalım başka hangi kartlarımız gelecek? Ve baykuş kartımız geldi. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Bakayım ne diyecek? Deste kartı geldi. Şimdi canlarım burada Katina Aşk Falı'nın bize anlatmak istediği şu. Daha önceden dedi ciddi düşündüğüm bir beyefendi varmış dedi. Bu beyefendi dedi sana çok kurnazca yaklaşmış, lafları varmış, sözleri varmış ama altı hep boşmuş. Bu nedenle de senin çok kalbin kırılmış, çok üzülmüşsün. İçinde bir umut yeşermiş ama bu umudu da çevrendeki insanlar hayır öyle değil diyerekten çökertmeye başlamışlar. Ama aşk hayatında çok güzel değişimler olacak. Çünkü deste aynı zamanda sizi izleyen, uzaktan kendini fark ettirmeden izleyen insan anlamına da gelmektedir. Uzaktan bir izleyen insan, sizi takip eden bir kişi var. Bu kişi yakın bir vakitte size yazabilir ama şu anda değil, kendini beklemeye almış. Bakın iki tane üst üste geldi. Kendini beklemeye almış. Şu anda beklemede. Sizin de biraz daha beklemenizi tavsiye edebilirim. Bırakın kendi gelsin. Ona gitmenizi bekliyor olabilir. Onun hani siz yazmanızı istiyor olabilir. Sizin yazmanızı istiyor olabilir. Ancak biraz daha beklerseniz artık buna dayanamaz ve size yazabilir. Sizinle iletişime geçebilir canlarım. Şimdi bakalım terazi burcumuz bu hafta neler yaşayacak? Terazi burcumuzun bir sürü hesaplaşması var artık. Uyanış vakti geldi diyor terazi burçlarımız. Artık benim uyanma vaktim geldi. Kendime gelme vaktim geldi. Kaderimi değiştirme vaktim geldi. Hem parasal hem duygusal çok güzel bir yükseliş yaşıyorsunuz canım terazi burçlarım. Artık hayatınızda size ne iyi geliyor ne kötü geliyor farkına varmışsınız. Ve bu konu hakkında da çok güzel sevindirici haberler alacaksınız. Çok güzel kutlamalar yaşayacaksınız. Duygusal anlamda artık istediğiniz o zirve noktasına varışı da sağlayacaksınız. Parasal yönden de artık istediğiniz noktaya gelmeye başlayacaksınız. Gözyaşlarınız artık bir son bulacak. Gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz şeyler size ağır gelmiş, üzülmüşsünüz. Evet, bazı şeyleri bilmek insanı kırar, keşke hiç bilmeseydim diyebilir.
Ancak şöyle söyleyebilirim ki hiç bilmemekten daha iyidir canlarım. Biliyorsunuz, üzülüyorsunuz, bilmiyorsunuz, mutlusunuz. Bunun ayrımını da iyi yapmak lazım. Hayat, üzüntü, mutluluk, sevinç, hayal kırıklıkları, yalan, dolan bunlar hep var. Hayatımızın her köşesinde var. Bunları yaşamayan hiçbir kul yoktur. Öncelikle bunları unutmayın canlarım. Artık sizin için neyin iyi, neyin kötü olduğunu farkındasınız. Artık neyi dengede tutmanız gerekiyor, neyi ön plana almanız gerekiyor. Sizin için önceliğiniz neler? Bunların hepsine farkına varıyorsunuz canlarım ve buna göre de hareket ediyorsunuz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz şeylerden vazgeçmek zorunda bile kalabilirsiniz. Evet ama bunlar sizin artık ilerlemeniz için gerekli olan şeylerdi. Önünüzde engeldi ve siz artık bu engelleri aşıyor ve devam ediyorsunuz. Parasal yönden çok güzel bir yükseliş var. Yeteneğiniz ön plana çıkıyor. Arkadaş çevreniz hakkında biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Kartlarım çok güzel çıktı canlarım. Sizin için çok güzel kartlar geldi canım terazi burçlarım. Dedi ki şansın açık, önün açık ama arkadaş çevrene biraz daha dikkatli olman lazım. Herkes her şeyini anlatma. Çünkü onlar seni çok güçlü görüyorlar ve insanlar kendilerinden güçlü birini görünce kafanı sıkıştırmak isterler. O yüzden onlara karşı biraz daha ayakta dik bir şekilde durmanız lazım dedi. Bakalım Katina aşk falımız bize aşk hayatınız hakkında neler söyleyecek? Bu hafta neler olabilir? Bir bakalım. Bakalım. Oo, kapı ve kız çocuğu. <clears throat> Parsadra kartı, Tagral kartı. Dedi ki bakın yıldız geldi. Şansın yıldızın açık. Bakın güneş de geldi sizin falınıza. Diyor ki aşk hayatında diyor çok güzel gelişmeler olacak diyor. Canım diyor terazim diyor. Birazcık daha beklemen lazım diyor. Birazcık daha sabırlı ol diyor. Aşk hayatı senin için mucizelerle geliyor. Kapısını açmış diyor. O istediğin yuva kurma, evlilik, arzuladığın gönlünden geçen neyse onlar gerçekleşecek. Sen tavrını, karakterini, çizgini bozma. Eğer biri yok bana yazacaksın, yok sen adım atacaksın, sen ilgileneceksin diyorsanız o zaman çizginizi koymanız lazım. Tamam sen ilgi istiyorsun ama ben de ilgi istiyorum. Tek kişiyle aşk yürümez. Tek kişilik aşk olmaz. Beni yorar, ben yıpranırım. Sen hayatına devam edersin ama ben yıpranırım. O yüzden sizden bu tür isteklerde bulunan biri varsa lütfen tavrınızı ve çizginizi net bir şekilde ona gösterin. Aklınızdaki kişi için de şunu söyleyebilirim ki sizin aşkınızın, sizin kıymetinizin pek farkında değil. Ona bu farkındalığı anlatmanız, göstermeniz, hissettirmeniz lazım canlarım. Bakalım.
Kova burçlarımız, o direkt kırık kalbimiz geldi. Diyor ki biri senin kalbini çok kırmış. Direkt aşk odaklı geldi bakalım. Ancak bu kişiden sana diyor haber gelecek diyor ve tekrardan güzel bir aşk başlangıcı yaşayabilirsiniz diyor. Kalbi kırık olan kova burçlarım diyor ki kalbiniz kırıldı, üzüldün ama bu konu hakkında hakkın olan neyse almaya başlayacaksın. O kavuşuma varacaksın diyor. Duygusal olaraktan yeni güzel bir başlangıç ve yolculuğunuz başlamış sizin diyor. Hayatınıza girecek olan erkek Koç burcu karakteri özelliklerini taşıdığını söyleyebilirim. Birazcık dik başlı, birazcık ben bilirimci, birazcık her şeyi ben daha iyi yaparım diyen bir karaktere sahip. Ancak su grubu burçları da geldi. Yengeç ve balık kartları da geldi. Burada demek istediği şu: artık bu inadı kırılmış. Bu inadını kırmayı başarmışsınız ve bu inat kırıldığı için de artık neyi daha doğru yapabileceği, neyin daha uygun olduğuna mantıksal değil duygusal yaklaşmaya başlayacak. Bakalım parasal yönden bize ne diyecek? Parasal yönden çok güzel bir ilerleme sağlıyorsunuz canım kova burçlarım. Artık sizin yeteneğinizin konuştuğu duygusal ve çevresel olaraktan yara almışsınız. Evet ama güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Bakın aslarım geldi. Hem değnek hem kılıç aslarım geldi. Çok güzel, hayırlı bir başlangıç yapıyorsunuz canlarım. Bakalım çok güzel başlangıç yapıyorsunuz canlarım. Diyor ki çevrende arzusu ve isteğine göre hareket eden bir insan var. Bu kişiye karşı dikkatli ol, ona karşı dengeni, tavrını belli et. Daha sonrasında gelecek olan güzel kutlamalarım var. Çünkü sana kim ne yaptıysa, kim ne yalan söylediyse, kim sana vaat verip de yerine getirmediyse bunların hepsini tek tek ortaya çıkıyorsun, mücadeleni devam ettiriyorsun. Evet kalbin kırılıyor ancak bu insanlar daha sonrasında kafanda bitiriyorsun. Diyorsun ki siz bana ihanet ettiniz, siz benim iyiliğimi suistimal ettiniz. O yüzden benim hayatımda yeriniz yok. Artık tavrınız net, duruşunuz dik, bu şekilde devam edin kova burçlarım. Çok doğru yoldasınız. Sizin için çok hayırlı gelişmeler var. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı, çok hayırlı gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Katina aşk falı, bakalım sizin bu hafta aşkınızla alakalı nasıl bir enerji var? Bize onu anlatacak. Bakalım neler diyecek Katina. Oo, dört dörtlük çok güzel bir aşk yaşayacaksın dedi. Aşkına engel olmak isteyen kişiler olabilir ama onlara karşı dik bir duruş sergileyeceksin dedi. Bu sayede güzel bir aşk yaşayacaksın. Aşkın artık mantıksal değil duygusal olacak dedi. Bakın iki annem de geldi. Katina'nın iki annesi de geldi. Biliyorsunuz ki valide kötü, Atlanta iyi annedir ve Atlanta kartı bir desteğe geldiyse deste tamamen olumlu olur.
Diyor ki artık yaşadığınız kötü ne olay varsa, yaşadığınız hangi kötü olay olursa olsun bunların hepsi son buluyor canlarım. Hepsi bitiyor, hepsi geride kalıyor ve siz o hak ettiğiniz o aşkı, o dört dörtlük aşkı bu haftayla beraber yaşamaya başlıyorsunuz canım kova burçlarım. Çok güzel bir deste çıktı size. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyerek bu güzel enerjiyi hayatımıza çekelim. Video burada bitti canlarım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Her hafta cumartesi günü Instagram'da soru cevap yapıyorum. TikTok adresimden canlı yayınlarda soru cevaplar yapıyorum. Beni oralardan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.